Sağlıkta, ulaşımda, konutta, belediye hizmetlerinde hepsi birbirinden önemli eserleri Konyalı kardeşlerimizin istifadesine sunduk. Kayacık Lojistik Merkezi'nin, Konya Çevre Yolu birinci kısmının, tarihi buğday pazarı ve çevre düzenlemesi projesinin, Sarayönü ilçemizdeki toplu konutların açılışlarını yaptık. Toplamda bin iki yüz elli yatak kapasitesine ulaşacak Konya Şehir Hastanemizin sekiz yüz otuz sekiz yataklı ilk bölümünün resmi açılışını gerçekleştirdik. Salgın sebebiyle inşaatını hızlandırarak hasta kabulünü başlattığımız bu sağlık tesisi, Covid on dokuz hastalığıyla mücadelede şehrimizin en önemli araçlarından biri olmuştur. Diğer seksen vilayetimizin tamamında olduğu gibi Konya'da da salgın döneminde hiçbir insanımız sahipsiz bırakılmamış, hastane kapısından geri çevrilmemiş, tedavisi ihmal edilmemiştir. Sosyal güvenlik sistemimizin kapsayıcılığı sayesinde maddi imkanı ne olursa olsun seksen üç milyonun tamamına birinci sınıf sağlık hizmeti sağlanmıştır. Gelişmiş ülkelerin dahi hazırlıksız yakalandığı bu krizi sağlık personelimizin fedakarlığı, sağlık altyapımızın gücü sayesinde en az sıkıntıyla atlatmaya çalışıyoruz. Dünyanın en gelişmiş, en ileri ülkelerinde maske dahi bulamayanlar kapımızı çaldılar. Tulum bulamadılar, kapımızı çaldılar. İlaç hakeza öyle. Biz yüz elli üç ülkeye maske, tulum, ilaç bunları gönderdik. Ve bunu yaparken asla gurur, kibir böyle bir şey taşımadık. Bu vesileyle siz teşkilat mensuplarımız başta olmak üzere tüm Konyalı kardeşlerime tamam diyerek sloganlaştırdığımız temizlik, maske ve mesafe tedbirlerinin önemini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Sadece kendimiz ve sevdiklerimiz için değil, sokakta, çarşıda, pazarda karşılaştığımız tüm hemşehrilerimizin sağlığını korumak için bu kurallara riayet etmeliyiz.
Bu konuda yaşanacak en küçük bir ihmalin kul hakkına girmek anlamına geleceğini bir an olsun aklımızdan çıkarmamalıyız. Sağlık sistemimizin herhangi bir sorunla karşılaşmadan hizmet verebilmesinde yeni hastaneler kadar sizlerin desteği de çok önemlidir. Bu salgının üstesinden ancak seksen üç milyon olarak tam bir seferberlik ruhuyla hareket edersek gelebiliriz. AK Parti teşkilatlarının bu konuda da toplumumuzun diğer kesimlerine örnek olduğuna inanıyorum. Donanımıyla, altyapısıyla bölgemizin en modern sağlık tesislerinden olan Konya Şehir Hastanesi'nin bir kez daha şehrimize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Konya'ya böyle muhteşem bir eserin kazandırılmasında emeği geçen tüm kurumlarımızı gönülden tebrik ediyorum. Açılışını yaptığımız diğer eserlerinde şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, milletçe gelecek çeyrek asrımızı, yarım asrımızı şekillendirecek önemde kritik gelişmelerin yaşandığı bir süreçten geçiyoruz. Sadece ekonomi ve dış politika alanında değil, terörden enerjiye, sağlıktan savunmaya kadar birçok farklı cephede bunun yansımalarına şahit oluyoruz. Burada öncelikle bir noktayı açık ve net ifade etmem gerekiyor. Gezi olaylarıyla fitili ateşlenen saldırılar zincirinin hiçbiri tesadüfi değildir. Son yedi yılda meydana gelen her hadisenin görünenin dışında siyasi, ekonomik, sosyal hedefleri vardır. Gezi'nin çevreyle, on yedi yirmi beş Aralık'ın yolsuzlukla, altı sekiz Ekim olaylarının DAEŞ'in Aynel Arap'a saldırmasıyla herhangi bir bağı yoktur. Bunların hepsi belli bir silsile ve plan içinde hayata geçirilmiş eylemlerdir. Bugün geriye doğru baktığımızda Gezi olaylarından on beş Temmuz'a kadar uzanan süreçte yaşadığımız her hadisenin bir sonrakinin provası olduğunu görüyoruz. FETÖ, yargı emniyet darbe girişimiyle gerçekleştiremediğini on beş Temmuz ihanetiyle başarmak istemişti. Bölücü terör örgütü de altı sekiz Ekim olaylarında elde edemediği neticeye çukur eylemleriyle ulaşmayı amaçlamıştı. FETÖ devletin içine sızdırdığı hakim, savcı, polis, asker kılıklı militanları ile demokrasimizi hedef alırken bölücü terör örgütü de siyasi uzantıları aracılığıyla milli birlik ve bütünlüğümüzü kastetmişti.
altı sekiz Ekim olaylarında insanımızı sokağa çağıranlar ile çukur eylemlerinde belediyenin kepçesini, kamyonunu teröristlerin emrine verenler aynıdır. Kurban eti dağıtırken vahşice şehit edilen Yasin Börü'nün katilleriyle çukur eylemlerinde camileri, okulları yakanlar aynı zihniyetin mensuplarıdır. Bunların birbirinden farkı yok. DAEŞ saldırısı bahanesiyle başlatılan sokak terörü otuz dokuz insanımızın hayatına mal olurken çukur terörüne otuz altı sivil vatandaşımızı hatırlayın kurban verdik. Yine bu kalleş saldırılarda asker, polis, güvenlik korucusu iki yüz yetmiş sekiz emniyet görevlimiz şehit düştü. Buradan bir kez daha vatanımızın bekası için can veren aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize sağlık ve afiyetler diliyorum. Terör örgütü sadece cana ve mala kastetmedi. Aynı zamanda bölgedeki Kürt kardeşlerimizin inancına, mahremiyetine de el uzattı. Camilerimiz, okullarımız, Kur'an kurslarımız, kütüphanelerimiz, sağlık tesislerimiz, hatta yaralı taşıyan ambulanslarımız teröristlerin hedefi oldu. Diyarbakır'daki ilk Osmanlı eserlerinden biri olan bin beş yüzlü yıllarda inşa edilen Fatih Paşa Camii terör örgütü mensupları tarafından yakıldı. Vatandaşlarımıza ait binlerce iş yeri, dükkan yine teröristlerce yağmalandı. Her iki hadisenin bu ülkeye ekonomik maliyeti nedir biliyor musunuz? on beş milyar liradan fazladır. Terörün bizden kopardığı canlara dünyevi olarak zaten paha biçemeyiz. Yıkılanı yapar, yakılanı onarır, kırılanı, döküleni yeniden yerine koyarsınız. Terörün yol açtığı maddi zararı bir şekilde tazmin edersiniz. Fakat katillerden ve azmettiricilerinden hesap sormazsanız vicdanlarda kanayan yaraları asla iyileştiremezsiniz. Ciğerparesini toprağa veren bir annenin kalbini adaletten başka ne tatmin edebilir? Babasının tabutuna sarılıp ağlayan bir çocuğun acısını adaletten başka ne durdurabilir? Hayat arkadaşını kaybeden bir eşin yürek sızısını adaletten başka ne dindirebilir? Gazilerimizin gösterdiği fedakarlığın karşılığı adaletten başka ne olabilir?
Unutulmamalıdır ki cezasız kalan her suç faili daha da azgınlaştırır. Hesap sorulmayan her cürüm yeni zulümlere davetiye çıkarır. Maalesef bu ülke geçmişte yapanın yanına kar kaldığı, darbecilerden eli kanlı katillere kadar birilerinden hesap sorulamadığı dönemler yaşamıştır. Hukukun üstünlüğü yerine üstünlerin hukukunun yürürlükte olduğu bu dönemler artık geride kalmıştır. Biz ülkemize bir daha böyle bir utancı, milletimize böyle bir acıyı yaşatmamakta kararlıyız. Yargımız nasıl FETÖ'cü alçaklardan on beş Temmuz'un hesabını soruyorsa, bölücü örgütün uzantılarından da altı sekiz Ekim olayları ve çukur eylemlerinin hesabını hukuk önünde soruyor. Demokrasiyi savunan herkesin görevi bölücü örgütün siyasi uzantılarına koltuk değnekliği yapmak yerine adaletin tecellisine yardımcı olmaktır. Meşhur tabirle ağır ağır ilerlese de adaletin gideceği yere er ya da geç muhakkak varacağına inanıyorum. Kıymetli kardeşlerim, sevgili dava arkadaşlarım, tüm bu yaşananlar AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak bizim mesuliyetimizi daha da ağırlaştırıyor. Ülkemizin içinde bulunduğu bu kritik dönemeçte kendimiz ve bizden sonraki nesiller için en doğru kararları vermek, en doğru adımları atmak durumundayız. Bugün yapacağımız hatalar çeyrek yüzyıllık, yarım yüzyıllık kayıplara yol açabilir. Aynı şekilde bugün yapacağımız isabetli tercihler de ülkemizi bir anda çeyrek yüzyıl, yarım yüzyıl ileriye taşıyabilir. Türkiye'nin geleceği bizim çalışmamıza, sizlerin değer üretmesine, hizmet üretmesine, gayret göstermesine bağlıdır. Bu hareket ne kadar büyürse, ne kadar güçlenirse, demokrasimizde, ekonomimizde o derece güçlü olacaktır. AK Parti ne kadar geniş bir kitleye ulaşırsa, milletimizin birlik ve beraberliği de o derece kuvvetlenecektir. Burada yaşanacak en küçük bir zafiyetin de ülkemize ve milletimize ağır maliyetleri olacaktır. Bunun için bir taraftan kendi bünyemizi kuvvetlendirirken, Diğer taraftan da milletimizle olan gönül bağımızı tahkim etmemiz gerekiyor. Büyük kongre sürecimizi hem muhasebe yapma, hem kendimizi yenileme, hem de eksiklerimizi giderme bakımından doğrusu bir fırsat olarak görüyorum. Maalesef salgın sebebiyle kongrelerimizi milletimizle kucaklaşamadan sadece teşkilat mensuplarımızla yapmak mecburiyetinde kalıyoruz. Ancak bu durum salgın kurallarına uygun şekilde vatandaşlarımıza ulaşmamıza, hasbihal etmemize, gönüllerini kazanmamıza mani değildir. Her zaman ifade ettiğim gibi bizim kimseyi dışlama, dışarıda bırakma gibi bir lüksümüz yoktur. Üye sayısı on buçuk milyonu aşan Türkiye'nin en büyük siyasi partisi olarak bu çatı altında önce millet, önce memleket diyen herkese yer vardır. Türkiye'ye hizmet etmek isteyen tüm vatandaşlarımıza bizim kapımız açıktır. AK Parti'den küçük parçalar kopatarak, kopartarak bu davayı zayıflatma senaryolarını boşa çıkarmak için teşkilat yapımızı daha da güçlendireceğiz. Gönül seferberliği anlayışıyla başlattığımız yeni üye kampanyamızın başarısı milletimizin de bunu beklediğini gösteriyor. Bu yıl salgın şartlarına rağmen partimize altı yüz binin üzerinde yeni üye kazandırmayı başardık. Üstelik bunların yarısından fazlası da on sekiz otuz beş yaş grubuna mensuptur. Kadın kollarımızın üye sayısı dört milyona yaklaştı. Bayrak yarışı olarak tarif ettiğimiz ilçe kongrelerimizdeki heyecan ve coşku takdire şayandır. Önümüzdeki dönemde bu ivmeyi artırarak özellikle bir yıl içine bir milyon üye kaydını sığdırma azmiyle yürümemiz lazım. Üye çalışmalarıyla, teşkilat eğitimleriyle, toplantılarımızı aksatmadan yaparak partimizi sürekli aktif ve canlı tutmalıyız. Hem yeni insanlar kazanmalı hem de mevcut arkadaşlarımızla bağımızı daha da güçlendirmeliyiz. Hep söylediğimiz gibi atalet, ağaç kurdu gibi bünyeyi yiyip bitiren bir hastalıktır. AK Parti'den atalet hastalığını ne kadar uzak tutarsak iki bin yirmi üçe o derece güçlü şekilde hazırlanırız. Bu kutlu davanın neferleri olarak hepimiz kardeşlerim, unutmayın, zaferle değil seferle mükellefiz.
Zaferin de, kaderin de, zamanın da sahibi alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bizim görevimiz sabretmek, sabırlı olmak, vakarımızdan, asaletimizden, prensiplerimizden taviz vermeden mücadelemizi kararlılıkla sürdürmektir. Buradaki tüm kardeşlerimin taşıdıkları sorumluluğun bilinciyle hareket edeceklerine yürekten inanıyorum. Konya İl Teşkilatımızdan şanına yaraşır bir gayret bekliyorum. Sizlerden ilk günkü heyecanla çalışmalarınızı sürdürmenizi istiyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyor. Açılışını yaptığımız eserlerin şehrimize ve Konyalı kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Konya İl Teşkilatımızda görev almış, milletimizin barış, huzur ve esenliği için ter dökmüş tüm kardeşlerimi tebrik ediyorum. Teşkilatımızın bütün mensuplarına on dokuz yıldır gece gündüz demeden AK Parti için, Türkiye'nin ve Türk milletinin istikbali için mücadele eden bütün dava arkadaşlarıma buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Ahirete irtihal etmiş dava arkadaşlarımızı şükranla anıyor, Mevla'dan kendilerine rahmet niyaz ediyorum. Hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı arz ediyoruz efendim. Efendim yemek servisimiz başlayacaktır. Ayakta bulunan tüm konuklarımızı, misafirlerimizi yerlerine davet ediyoruz. Afiyet olsun diyoruz efendim.